2016 yılı başlarında Yaşam Kent'te MBM İnşaat tarafından inşa edilen AnkaLife Prestij Konutları 16.500 metrekare arsa alanı üzerine kurulu 25 katlı iki bloktan oluşmakta olup, projede 4+1, 5+1, 6+2 ve 7+2 daireler bulunmaktadır. %70 yeşil alana sahip, modern ve estetik çizgisiyle doğayla iç içe ve şehrin merkezinde bulunan projede daire satışları devam etmektedir. MBM İnşaat. Mutluluk inşa eder.